Sevgili arkadaşlar şu anda yayın gelmiş olması lazım. Kontrol edelim. Evet. Görüntümüzü ekrana yansıttığımızda sevgili arkadaşlar böyle bir problem oluşuyordu. Şimdi bir sıkıntı yok gibi. Biz size şimdi arkadaşlar Kahut pinini söyleyelim. Yeni bir kahut pini oluşuldu. 353 04 353 04. sevgili arkadaşlar. Yarışmamız için Evet. Evet. 353 04 sevgili arkadaşlar kağıt pinimiz. Kardeşlerimiz şu anda gelmeye devam ediyorlar. Daha sonrasında yarışmamıza geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, Muhafız Bey, Hamza Özbek, Doğan Güneş, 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 Furkan Güneş, Ali Rıza Özbek, Yunus Kurban, Furkan Yaşar, Burak Sazak, Taha Yaşar, Samet Günbey'i. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni pinimiz 35304. Evet, yarışmaya henüz dahil olmayan kardeşlerimiz için tekrar ediyoruz. 353 04 Muhammed Macit. Evet kardeşim hoş geldin. Alperen hoş geldin sen de. Ödüllerimizi tekrardan açıklayalım sevgili arkadaşlar. Ödüllerimiz birinci olan arkadaşlarımıza 100 TL'lik hediye çeki. ikinci olan kardeşimize 75 TL'lik hediye çeki. Üçüncü olan kardeşimize 50 TL'lik bir hediye çeki. Dördüncü ve beşinci olan kardeşlerimize kitap hediyemiz olacak sevgili arkadaşlar. Her hafta bu yarışmamız devam edecek. Bunun haricinde 3 e, yarışmamız daha kalıyor. Eray Çelik hoş geldin kardeşim. E, yayınlarımıza e, hangi konulardan çıkacağı ile ilgili daha öncesinde bilgi verilmişti sizlere. E, 6 Temmuz Pazartesi'den 10 Temmuz Cuma gününe kadar e, Emin Eğitim YouTube kanalında yayınlanan e, videolarımızdan arkadaşlar sorularımız oluştu. Her yayından iki adet soru sorduk sevgili arkadaşlar. Sorularımız çok basit. Önemli olan sevgili kardeşlerim burada soruları doğru cevaplamak ancak hızlı bir şekilde doğru cevabı vermek daha önemli. Çünkü hızlı cevap veren kardeşlerimizin sıralamadaki yeri daha yukarıda oluyor, puan olarak daha yukarı taraflarda bulunmuş oluyorlar. Evet sevgili kardeşlerim. Az önce yayınla alakalı biraz sıkıntılar oldu. Ee, görüntümüzün olumsuz etkilendiğini de düşündük. Hani onu devre dışı bıraktık. Şu anda e, sadece sesimiz sizlere ulaşıyor. İnşallah güzel bir yarışma olur. Mahmutçam hoş geldin. Ahmet Behram hoş geldiniz. Bozkurt hoş geldin. Derya Ecrin hoş geldin kardeşim. Nisanur Sarı hoş geldin. Esat Bozkurt siz de hoş geldiniz. Evet Meva Yazıcı hoş geldiniz. Bozkurt hoş geldiniz kardeşim. Evet sorularımızı tekrar ifade edelim sevgili kardeşlerim. 6 Temmuz pazartesi gününden 10 Temmuz Cuma gününe yani düne kadar Emin Eğitim YouTube kanalında yayınlamış olduğumuz 5 videodan arkadaşlar e, sorumlusunuz. E, bu 5 videodan e, her bir videodan 2 adet soru sorduk. E, birinci olan kardeşimize 100 TL'lik hediye çeki, ikinci olan kardeşimize 75, üçüncü olan kardeşimize 50 TL'lik hediye çeki, 4 ve 5. olan kardeşlerimize de kitap hediyemiz olacak. E, her hafta cumartesi arkadaşlar e, bu kavut yarışmamız devam edecek. Bugün e, yarışmada e, hani dereceye giremeyen işte başarısız olan kardeşlerimiz üzülmesinler. Yayınlarımızı takip ederek bir güzel bir ödül almış olurlar onlar da bir sonraki haftada inşallah. Bir de ezberler yaptırılıyor sevgili arkadaşlar. Sabah 10 ile buçuk arasında Tm Link uygulaması üzerinden katılmış olduğunuz derslerde eğitimcilerimizden almış olduğunuz özel notlarla çeşitli sürpriz hediyelerimiz oluşturuldu. Onlar da size ayrıca hediye edilecek. Bundan da bilginiz olsun inşallah. Şimdi ee... evet arkadaşlar. İki dakika sonra başlıyoruz yayınımıza. İki dakika sonra yayınımıza başlıyoruz. Birkaç kardeşimiz var. Onlar da dahil olacaklar şimdi. Evet. Sevgili arkadaşlar son iki dakikamız. Yayına başlayacağız. Ahmet Efe Kılıç hoş geldin kardeşim. Sıla kardeşim sen de hoş geldin. Evet, Sizi artık daha fazla bekletmeyelim ve şimdi yarışmamıza başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Her soru arkadaşlar, her soru 60 saniye yani 1 dakika yayınla alakalı hani problem yaşamanız durumlarına karşın böyle bir süre belirlemiş olduk. İnşallah güzel geçer diyelim de Bismillah diyelim. Artık evet şu anda tam kapatıyoruz. Sayı, sayıda bir artış var. Biz startı veriyoruz sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili kardeşlerim. Birinci sorunuz geliyor. Evet. Aşağıdakilerden hangisi cahiliye döneminin özelliklerinden biri değildir? Kız çocuklarına değer verirlerdi. İçki içerlerdi, puta taparlardı, kız çocuklarını toprağa diri diri gömerlerdi. Evet sevgili arkadaşlar bakın soruyu iyi anlayın. Aşağıdakilerden hangisi cahiliye döneminin özelliklerinden biri değildir? Evet. Pazartesi günü yayınlanan videomuzla alakalı bir soru. Mutlaka dersi takip edenler bu soruya doğru cevap vereceklerdir. Evet, son 20 saniyemiz sevgili arkadaşlar. son 10 saniye Evet, bilen değil, hızlı cevap verenin kazanacağı yarışmamız devam ediyor sevgili arkadaşlar. Ve doğru cevabımız tabii ki de kız çocuklarına değer verirlerdi olacaktı. Tebrik ediyoruz. 26 kardeşimiz de doğru cevaplamış. Evet. Şimdi bakalım nasıl bir sıralama oluştu. Onu görelim inşallah. Evet şu anda sıralamamızda Muhammed Eren birinci, Muhammed Macit ikinci, Muhafız Bey, Burak Sazak, Bekir Özçelik. Evet böyle bir sıralama oluştu. Evet şimdi ikinci soruya geçiyoruz sevgili kardeşlerim. Buyurun. İkinci sorumuz geliyor. Ahlaksızlığın, adaletsizliğin, ve işkencelerin en fazla yaşandığı dönem hangisidir? Sultan Arpaslan dönemi, Emeviler dönemi, Cahiliye dönemi, Osmanlı dönemi. Aslında arkadaşlar cevabı soruda saklı. Sadece dikkat vermeniz gerekiyor. Ahlaksızlığın, adaletsizliğin ve işkencelerin en fazla yaşandığı dönem hangisidir? Evet, son 25 saniye sevgili kardeşlerim. Evet, tüm kardeşlerimiz soruya cevap verdiler 20 saniye kala. Süremiz tamamlandıktan sonra sıralamaya bakacağız. Nasıl bir sıralama oluştu? Evet. 29 kardeşimiz de doğru cevaplamış. Tebrik ediyoruz. Şimdi sıralamaya bakalım nasıl bir sıralama oluştu. Hep beraber görelim. Evet şu anda sıralamada bir değişiklik var. Muhafız Bey, e, Muhammed Eren, Elem Terekeyfe, Burak Sazak ve Sıla kardeşimiz şu anda sıralamaya girdiler. E, sevgili kardeşlerim oyunda başta bahsetmiştik. İsim soy isim belirtmenizi rica etmiştik. Şimdi e, bu tarz isimlerini yazan kardeşlerimizi tespit etme noktasında e, ödülleri e, nasıl vereceğimizi artık istişare edeceğiz. E, isim soy isim yazmanız bizim için önemliydi. İnşallah e, başarılı olursunuz diye temenni ederim. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Buyurun. Evet online yaz okulunun birinci haftasında yayınlanan ilk etkinlik nedir? Evet futbol, handball, balon futbolu, basketbol. Yine arkadaşlar sorunun cevabı yukarıdaki resimde gizli diyelim ve size açık bir cevap fırsatı sunmuş olalım inşallah. Ama bilenden daha çok hızlı cevap verenin kazanacağı bir yarışma. İnşallah başarılı olursunuz diye temenni edelim tüm kardeşlerimize. Son 15 saniyemiz sevgili arkadaşlar. Evet. Doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. balon futbolu olacaktı. Evet 27 kardeşimiz de doğru cevaplamış. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi sıralamamıza bakıyoruz. Değişiklik var mı? Evet Bekir Özçelik kardeşimiz atağa geçti. Ve dördüncü sorumuza geçiyoruz sevgili kardeşlerim. Etkinlik saatinin birinci hafta kaybedeni kim olmuştur? Can Ahmet Karslı, Hami Atar, Ömer Kılıç, Lütfü Akarsu. Etkinlik saatinin birinci hafta kaybedeni kim olmuştur sevgili arkadaşlar? Yayını takip eden kardeşlerim hemen cevap verdiler. Evet. Etkinlik saatinin birinci hafta kaybedeni kim olmuştu sorumuz. Son 30 saniye sevgili kardeşlerim. son 10 saniyemiz. Evet. Doğru cevabımız Lütfü Akarsu olacaktı sevgili kardeşlerim. Evet. Bazı kardeşlerimiz şaşırmış bu soruda. Sıralamayı tabii merak ediyoruz. Nasıl bir sıralama oluştu? Onu görelim inşallah. Evet. Şu anda Bekir Özçelik atağa çıktı. Yusuf Çam, Ali Rıza Özbek, Hamza Özbek. Evet. Özbek ailesinde de bir atak var. Ee, kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz sevgili kardeşler. Hazırlıksanız buyurun inşallah. Doğru yanlış sorumuz arkadaşlar. 30 saniye süreniz var. Tuvalet ihtiyacı... Ayakta giderilmelidir. Doğruysa mavi seçeneği, yanlışsa kırmızı seçeneği işaretleyeceksiniz. Tuvalet ihtiyacı ayakta giderilmelidir. Son 5 saniye. Evet, süremiz bitti. E, tabii ki tuvalet ihtiyacı oturarak giderilmeliydi. Bununla alakalı YouTube kanalımızda e, tuvalet adabı konusunu tekrar izlemenizi tavsiye ediyoruz sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi sıralamayı merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir sıralama oluştu. Buyurun efendim. Evet, Hamza Özbek ve Ali Rıza Özbek... Atağa çıktılar. Bekir Özçelik, Yusuf Çam. Evet. Diğer sorumuza geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Soru ekte verilmiş sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki şıklardan hangisinde tuvalete giriş şekli doğru verilmiştir? Çorap çıkar, paçaları sıva, sol ayakla gir. Çorap çıkar, paçaları sıva, besmele ile gir. Çorap çıkar, paçaları sıva, sağ ayakla gir. Çorap çıkar, paçaları sıva ve tuvalete gir. Evet arkadaşlar aşağıdaki şıklardan hangisinde tuvalete giriş şekli doğru verilmiştir? Bakın dikkatinizi iyi verin. Biraz şaşırtma var bu soruda. Son 15 saniye sevgili arkadaşlar. Son 3 saniyemiz ve süremiz bitti sevgili arkadaşlar. Tabii ki doğru cevabımız çorabımızı çıkaracağız, paçaları sıvayacağız ve sol ayakla gireceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın sol ayak sağ ayakla karıştıran kardeşlerimiz olmuş. Temiz yerlere sağ ayakla necis olan alanlara da sol ayakla girilir sevgili kardeşlerim. Ve şimdi bakalım sıralamamız nasıl oluştu? Beraber görelim inşallah. Evet. Bekir Özçelik liderliği aldı. Yusuf Çan, Mahmut Çan atağa geçtiler. Ahmet Efe Kılıç ve Bozkurt kardeşimiz. Şu anda sıralamada gerçekten inişli çıkışlı bölümler görüyoruz. Şimdi diğer soruya geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Gafletle Geçen Bir Ömür adlı videomuzun konusu nedir? Gafletle Geçen Bir Ömür adlı videomuzun konusu nedir? Kelime-i şahadet sen olsan ne yapardın? Gafletle yaşanılan hayat kelime-i tevhid. Gafletle geçen bir ömür adlı videomuzun konusu nedir? Cevabı arkadaşlar çok açık. Son 20 saniye sevgili arkadaşlar. Son 10 saniyemiz. Ve süremiz bitti sevgili arkadaşlar. Kelimeyi tevhid. Evet doğru cevabımız kelimeyi tevhid olacaktı sevgili kardeşlerim. Ve sıralamaya bakıyoruz nasıl bir şekil oluştu. Evet bu sefer Bozkurt ailesinden diğer kardeşimiz dahil oldu. Bekir Özçelik, Yusuf Çam, Mahmut Çam, Ahmet Efe Kılıç, Bozkurt. Evet. Şimdi sıralamaya baktık ve diğer sorumuza geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Bilenin değil, hızlı cevap verenin kazanacağı bir yarışma arkadaşlar. Onun için hızlı cevap vermeniz de gerekiyor ve diğer soruya geçiyoruz. Evet, aşağıdaki şıkların hangisinde Kelime-i tevhidin manası doğru verilmiştir. Aşağıdaki şıkların hangisinde kelime-i tevhidin manası doğru verilmiştir? Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve Resuludur. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Allah'tan başka ilah yoktur. Evet sevgili kardeşlerim son 25 saniyemiz. Aşağıdaki şıkların hangisinde kelimeyi tevhidin manası doğru verilmiştir? Hızlı cevap vermek arkadaşlar sıralamada sizi en yukarılara taşıyacaktır. Bunun için hızlı cevap vermeniz çok önemli. Son 3 saniyemiz. Tabii ki doğru cevabımız arkadaşlar Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın peygamberidir olacaktı. Evet. Sıralamaya bakıyoruz. Evet. Liderlikle ilgili bir değişme yaşandı. Yusuf Çam kardeşimiz liderliği aldı. Mahmut Çam, Bozkurt, Bekir Özçelik ve e, Balon nickname'iyle bir kardeşimiz de e, yukarılara ulaştı. Sevgili kardeşlerim. Şimdi 9. sorumuza geçiyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, Sen olsan ne yapardın adlı videomuzun konusu nedir? Sadaka, dürüstlük, kul hakkı, güvenilir olmak. Sen olsan ne yapardın adlı videomuzun konusu nedir sevgili arkadaşlar? Son 30 saniyemiz Bu videomuzda arkadaşlar dün yayınlanmıştı. Emin Eğitim YouTube kanalında. Mutlaka abone olmayan kardeşlerimiz abone olsunlar. Çevresindeki insanlara da kanalımızı tanıtmalarını rica ediyoruz. Ve abone olmalarını sağlamalarını da istirham ediyoruz. Evet süremizin bitmesine son 5 saniye. Evet sevgili arkadaşlar. Ve doğru cevabımız sevgili kardeşlerim tabii ki dürüstlük olacaktı. Evet sen olsan ne yapardın adı videomuzun konusu dürüstlük olacaktı. Şimdi sıralamaya bakıyoruz sevgili kardeşlerim. Evet Bozkurt, Yusuf Can Mahmut ödülü, zamanı, yeri. Evet. Son 4 saniye. Doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. Ödülü olacaktı. Evet. Şimdi arkadaşlar evet. Başarıya ulaşan kardeşlerimize bakıyoruz. Evet. Üçüncü olan kardeşimiz Yusuf Çam oldu. Tebrik ediyoruz. İkinci olan kardeşimiz balon nickname ile bir kardeşimiz. Evet o kardeşimize ödül verilmeyecek. Birinci olan kardeşimiz de Bozkurt oldu. Dördüncü Mahmut. Beşinci de Bozkurt kardeşimiz oldu. Sevgili arkadaşlar özelden bize ulaşın ve ödüllerinizi inşallah sizlere iletelim inşallah. Yayınlarımızı değerli arkadaşlar takipte kalın. Pazartesi gününden cuma gününe kadar yayınlanacak olan videoları takip ederek sevgili kardeşlerim sizler de yarışmada başarı sağlamış olacaksınız inşallah. Size de çeşitli ödüller ulaştıralım diyoruz ve hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.